Ulusal gazetelerin küpürleri.
Evet evet, yani bunlar renkli gazete yok.
Bunlara bakınca aklımıza ne?
İşte Fatih Terim.
Evet, Fatih Terim gördüm.
Bakın şurada Fatih Terim şu.
Fatih biliyorum. Fatih Terim size burada penaltı atışı kullanıyor.
Evet.
Sanıyorum Adana Demirspor'da mıydı o zaman?
Adana Demirspor'daydı, evet.
Evet, Adana Demirspor'daydı. Evet, burada güzel bir refleksiniz var.
Evet.
Çok güzel bir kurtarış pozisyonu var. Enstantane. Burada yine sahilde kumda çalışıyorsunuz.
Evet.
Bunlar hep gazetelerin o günkü haberleri.
Hemen hemen 10 tane, 10'a yakın hocayla çalıştım.
Bu gece maçınız İzmir Atatürk Stadyumu burası.
Evet, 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 evet. Koca Cengiz'dir şu yükselen benden beraber.
Stadyumu. Evet.
Eski topçuların hepsi tanırlar yani.
Siz 11 yıl Ege bölgesinde oynamadığınız Akdeniz'de, o Marmara'da oynamadığın, evet.
Akdeniz bölgesinde oynamadığım grup kalmadı orada yani. Evet, oynamadığımız takım kalmadı yani.
Peki Mehmet abi bu albümlere bakarken şimdi neler hissediyorsun?
Şimdi vallahi billahi ben kendim üzülüyorum.
Ve ben hemen kaldırıyorum bunu tabii burada.
Yani ve bak şimdi şundan dolayı yani bu bana sanki bir dersmiş gibi, bir okulmuş gibi, ne bileyim ben yani hayata başlanış bir şekilmiş gibi bunlar bana geliyor ve bu hayatımın neticesini ben bu şekilde bitmesini istemezdim.
Geliyor. Ama her şeyin bir sonu vardır Mehmet abi.
Ama şimdi şunu diyebilirim mesela. Ben gurur duyabileceğim, iftihar edebileceğim. Yılın sporcusu seçilmişimdir bir Hatay bölgesinde. Hürriyet Gazetesi'nin seçmiş olduğu bir yılın sporcusu olayı vardı. Ben seçilmişimdir orada.
Yani 11 yıl bir profesyonel takımda oynamak da yani bir rekor sayılır.
Bu herkesin harcı değil yani bu.
11 yıl.
Onun haricinde en az gol yiyen kaleci unvanını aldım. 40 maçta 7 gol yedim.
Evet.
Yani bunlar benim için yani şey değil.
Evet.
Unutulmayacak şeyler yani.
Peki Sayın KÖLEMENOĞLU, bu Bir Yaşam Bir İnsan programımızda biz genelde hiç sporu katmıyorduk. Sporu spor programında yapıyorduk ama Bir Yaşam Bir İnsan'ın 7.sinde bu seferki konumuz biraz spor ağırlıklı olacak.
Evet.
Siz eski bir profesyonel kaleci olduğunuz için.
Çok teşekkür ediyorum. Bir de benimle ilgilenip bu ilgi alakayı bana gösterip de zahmet edip buraya geldiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah. İsterseniz bu konuşmamıza bir de stadyumun o çim sahanın ortasında devam edelim.
Artık sizin bileceğiniz nasıl?
Orada da çünkü size soracağımız sorular var.
Şimdi ben yürüyemiyorum.
Evet.
Yalnız yürüyemiyorum. Hani eşimle beraber yani beni yanımda, çünkü o beni tutarsa hani bir yerden <laughs> yapmam yani.
Biz yardımcı olacağız. Hiç fark etmez. Biz yardımcı olacağız. Yok, bir şey olmaz. Teşekkür ediyoruz.
Peki ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Kızı Özlem, kendi de anlattığı gibi Akçaabat Sebat Spor Kulübü'nün bayan sekreterlerinden. O da babası gibi futbolun içerisinde masa başında spora hizmet veriyor. Akçaabat Sebat Spor Kulübü Başkanı Şenol Bulut'un da desteğiyle Kırmızı Beyazlı Kulüp'te hizmet veren Özlem, kaleci Mehmet'in iki yetişkin çocuğundan biri. Diğeri ise Giresun'da polis memuru Ali. Yuvasını kurmuş Fındık diyarında devlete hizmet veren bir delikanlı. KÖLEMENOĞLU, vatani görevi sırasında da Hatay'da jandarma gücünde kaleyi, Osmanlı Kalesi'ni ve Çanakkale sırtlarını korur gibi koruyan bir Mehmet, bir Mehmetçik.
Güneşli bir öğle vakti Yaylacık sokaklarından geçerek Fatih Stadyumu'ndan içeri girdiğimizde bizi eski milli boksör Hasan Değirmenci karşılıyor ve "Hoş geldiniz" diyor. Şeker hastalığı yüzünden sadece önündeki 1-2 metreyi görebilen Mehmet KÖLEMENOĞLU, stadyumun içerisinde olduğunu fark edince kale direğini sımsıkı tutuyor. Ona bir sevgili gibi yaslanıyor ve gözünü sahanın ufkuna doğru dikerken gözlerinin yaşardığını gizliyor. Kim bilir aklından o anda neler geçiyor. Çünkü yıllar sonra üstündeki elbiselerle de olsa yeniden iki kale direğinin arasında. Bir zamanlar bu iki kale direğinin arasında havada asılı kalan, köşeden 90'dan toplar çıkartan, şimdi ise kale direğine yaslanarak duran bir adam. 12 yıl önceki geçirdiği kalp ameliyatı yetmiyormuş gibi gözlerinin artık önünü bile zor görmesi ve ayaklarındaki takatsızlık bu yüreği ve fiziği dev gibi olan 57 yaşındaki delikanlıyı mağlup edemedi ve de edemeyecek gibi.
Evet Mehmet abi, şimdi geldin.
Evet.
Yaklaşık kaç yıl sonra, yani veya kaç ay sonra diyeyim, hiç sahaya gelmemişsindir uzun yıllardır sanıyorum.
Öyle böyle ben.
Şu anda kale direklerinin uzun tam 11 yılını geçirdiğin kale direklerinin yanındasın.
Evet. Evet. Evet.
Şu anda kale direğinde filelerini tuttun.
Valla ne diyeceğim ben acaba şimdi kale direklerimi beni anlattın, ben mi kale direklerini anlattım? Yani şu 3 tane direğin içinden bugüne kadar oraya bir şey zarar gelmesin, oraya bir ziyan olmasın diye elimizden geldiği kadar yani artık
Görevimizi yaptık diyorsun.
görevimizi yaptık. Artık bunu Türk futbolunda
Peki ilk olarak mesela şurada geldin, fileyi tuttun. Kale filesini.
ya inanmazsın belki de ben şu anda ben bunu sana şöyle söyleyeyim.
Kaç yıldır tutmamıştın bu fileyi? Hı.
Ben son zamanlarda 83'te Sebat'ın altyapısını çalıştırıyorum.
Evet.
Odur budur daha ilk defa geliyorum sana.
Yani 2003-2006 sevgili izleyiciler, Mehmet abimiz tam 23 yıl sonra tam 11 yıl profesyonel olarak sadece 11 yıl koruduğu kalenin filelerini tutuyor. Yani bir kale bir sahada veya da bir futbol sahasındaki bir kalenin filesini tam 23 yıl sonra Kuzey TV'de Bir Yaşam Bir İnsan programının aracılığıyla o fileleri tuttun. Şimdi
Vallahi siz vesile olduğunuz da yani sizlerin göstermiş olduğu şeyden dolayı bu. Sizlere müteşekkir ediyorum.
estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Yani,
Hava güzel. Stadyumun kenarındayız. Kale direklerini tuttuk. Ama siz o kalenin yanına geldiğiniz zaman şu anda ilk olarak aklınıza ne geldi?
evet.
İlk olarak ne geldi aklınıza abi?
Vallahi şimdi ben şöyle bir şey diyeyim yani. Bir kaleciyi düşünün yani 90 dakika boyunca harikalar yaratır.
90 dakikanın bir uzatma dakikasına bile sığmayacak bir salise saniye içinde ummadığı bir toptan gol yer. O kalecinin o 90 dakika boyunca çalışıp çabalayıp elinden geldiği kadar fedakarca kurtarışlarından artık ne bileyim ben milletin o şeyine karşılık, tezahüratına karşılık imkanının en iyisini yapma çalışmıştır ama olmayan bir toplam beraber takımını belki de mağlup duruma, belki de beraber olmasını
Tezahüratına. Evet.
sebep.
Evet Mehmet abi. Şimdi sanıyorum bu da 23 yıl sonra ellerine gelen
İlk defa elime aldığım top oldu.
bir meşin yuvarlak değil mi?
Evet, evet.
Şimdi bu kale direklerini mi sana sorsam yoksa seni kale direğine mi sorsam?
Evet. Vallahi şimdi nasıl söyleyeyim, bu kale direklerinden aramda benim şöyle böyle profesyonel bir hayat 11 sene geçti. Onun haricinde de 5-6 sene bir amatörlük hayatım olmuştu. 15-16 sene. Bu dile kolay yani. Bunlarla artık ne bileyim millet top oynarken biz onlarla konuşurduk.
Peki
Dertleşirdik. Her şeyimizi onlarla beraber paylaşırdık. Ve Allah'tan dua ederdik ki bizlere hani yardımcı olsun, direğe çarpsın veya avuta gitsin.
öperdin direkleri yani.
Öperdik ve benim bir şeyim vardı. Maça çıkmadan evvel kendime uğur saydığım bir hareketim vardı.
Neydi o?
Sahaya çıkarken önce besmeleyle çıkardım zaten. Sağ ayağımı atarak besmeleyle çıkar ve gelir şu hareketi yapardım.
Peki bu kalenin içine geldiğiniz zaman bir şey yapar mıyım? Evet.
Lütfen tutar mısınız şunu?
Tuttum.
Şimdi şu şeyde bir şeylik yok değil mi?
Yok yok.
Şimdi sağ kale direğinden başlayarak,
Evet. Geliyorum.
evet.
Geliyorum.
Bunu hiç kimse belli etmezdim bunu.
Direğe geliyorsunuz.
Benim hanımım dahi tribünde oturduğu zaman bu hareketini benim anlamamıştır yani. Onca sene oynadım halde. Şu hareketi yapardım. Kaleye gelir öperdim direğe, şu hareketi yapardım. Ve dirseğimle beraber yani sanki bir linesman hakem, yani yan hakem gibi dirseğimle beraber tarardım fileyi yani.
Tarardım fileyi.
Sanki bu benim bir uğrumdu yani.
Evet.
Diğerine kadar da giderdim.
Buraya kadar.
Netice itibariyle diğer direğe de aynı gelmiş olup da yapmış olduğum sağ direkteki hareketi buna da yapıp
Evet.
yine tekrar öpüp hadi yarabbim yardım et bana derdim ve topu maça başlardım.
Bir Yaşam Bir İnsan programının da yapımcısı olan, aynı zamanda kurumumuzun da genel müdürlüğünü yapan Turgay Beşyıldız soruyor. Arkadaşımız Akın Hacı Osmanoğlu'nun kamerasına doğru hem kendi hem kader arkadaşı Zehra Hanım cevaplıyor.
Taş deyip geçmeyin. Taş duvar olmayı, duvar ev olmayı, ev yuva olmayı, yuva da sevginin tapınağı olmayı düşler. Kaleci Mehmet ise son bir 90 dakika daha kaleyi geçmeyi düşlüyor ve rüyasında bile halen daha İskenderunspor'un o şaşalı yıllarındaki kalesini koruyor ve rakip santraforlara rüyasından uyanana kadar yine geçit vermiyor.
Peki yaslan direğe. Biz hanımınızı da yanına alalım.
Evet. Evet.
Şimdi soralım yenge hanıma. Bu siz maçı seyrediyordunuz tabii. İskenderun'da çok önemli maçlar oldu.
Evet.
Bu hareketin yaptığını artık fark ettiniz mi yani? Devamlı yapıyor.
Sonra da birkaç maç sonra fark ettim. Tabii. İlkten fark etmemiştim ama seyrettikçe fark ettim.
Sordunuz mu kendisine?
Sordum. O niye yapıyorsun diye uğru olduğunu söyledi.
Hani Mehmet bunu niye yapıyorsun? Evet. Peki siz tabii tribünde dua ediyordunuz bu sefer.
Uğur oldu. Tabii tabii. Top ne tarafa giderse ben o tarafa yatıyordum.
Ya inanın şimdi şöyle diyeceğim.
Takip ediyordum, top nereye gidiyorsa ben o tarafa.
Turgay Bey bakın. İskenderun'un stadı 25 bin kişilik bir stattı. Yani hilafsız 25 bin, 30 bin kişi falan.
Evet.
Hani tıka basa dolduğu zamanlarda mesela bir Türkiye Kupası maçında bir Beşiktaş geldiğinde, bir Fenerbahçe geldiğinde, hani o zamanın popüler takımlar onlar da yani şey yaptı geldiklerinde 25-30 bin civarında seyirci olurdu.
Evet. Evet. Evet.
Ve bu seyircinin şuna ben şahit oldum ki bana da bunu defalarca söylediler.
Evet.
Mehmet sen oynamadığın zaman biz maça gitmeyiz derlerdi.
Gitmezdik tamam.
10 bin kişi benim için gelirdi oraya. Bunu şey çok iyi bilir. Bizim Ali Kemal Denizci çok iyi bilir. Ali Kemal Denizci Rize Spor'da oynadığı yıllarda beraber karşılaştık onunla. O da hatta şaşırdı. Ya Mehmet bu sevgi, bu sana karşı ilgi. Bu ne kadar büyük bir şey yani.
Kaptandın.
Kaptandım, evet.
Peki orada mesela yıllarca da oynadın. Daha sonra İskenderun Spor'dan sonra nerede, niye noktaladın futbolu ve ne yaptın?
Ben şimdi benim şimdi şöyle bir şey diyeceğim.
Ne işle meşgul oldun?
Ben fabrikada çalıştığım için demir çelik fabrikalarında, orada İskenderun demir çelik fabrikalarında çalıştığım için bana tercih hakkımı kullanmamı söylediler.
Hangi fabrikada? Evet. İskenderun'da.
Ya futbol dediler veyahut dediler fabrika.
Evet.
Ve o zamanlar Boksörün Oğlu diye bir film oynuyordu. Hatırlarsan bilmiyorum, hatırlar mısın? En sonunda boksör ölüyor.
Şampiyon olmasın filmin adı?
Şampiyondur. Belki de şampiyon.
Sarışın bir çocuğu vardı.
Oğlu vardı hani.
Şampiyon, evet. Filmin adı Şampiyon.
Hani netice itibariyle bana, evet, bana yani onu şey olarak gösterdiler, temsili olarak gösterdiler.
Çok harika bir filmdi. Şampiyon filmi, evet.